Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte saçlarımızı nasıl kolay taranacağını birlikte yapacağız. Ben gördüğünüz gibi banyo yaptım. Şimdi sizlerle birlikte ee, saçlarımızı yapacağız. Ama bu kızlar için ilk önce malzemelerimizi tanıtıyorum. İlk önce bize böyle bir saç kurutma makinesi lazım. Ama bak banyo yaptıysanız ya da saçlarınız şeyse diye. Böyle bir sprey lazım. Bir de böyle bir taraklı fırça. Bilmiyorum yani annenize söyleyin, alır belki size. Ee, böyle bir tarak lazım. Bir de bu lazım ama çok lazım değil de yine de kullanmalıyız. Şimdi başlıyoruz. İlk önce şu öndekilerden başlayacağız. İlk önce spreyi açıyorum. Bakın bunları böyle diplere sıkmayacaksınız, uçlarına. Yoksa saçlarınız dökülür. Şimdi şöyle. Ben birazını açtım ama sonra diğer kısımlarını beraber yapacağız. Şimdi şu uçlarını beraber bir yapalım. Evet. Öyle tarayalım. İlk önce bir de şu kenarın, kenarları yapalım ve komple yapacağım. Gördüğünüz gibi bu kenarı bundan daha kötü gözüküyor yani. Şimdi şöyle başlayacağız. Şunu tutuyorum şöyle. Şöyle yapıyoruz. Aa, saçım kalmış arkada. Sıkıyoruz. Çünkü çok fena dolandığı için. Of, bu ne be, ne biçim çıktı ses. Resmen ahır gibi oldu saç. Tarama. Şimdi şöyle bir kısım alıyoruz saçımızdan. Şöyle bir tutam. Tutuyoruz sıkıca. Şöyle kolumuzu şöyle yapıyoruz da düzlesin. Aynı takma saça benzedi ya. Bakın böyle takıyorsunuz ya saçları, sanki saçım ta, saç takma saç takacakmışım gibi. Evet, şimdi şurayı. Bakın hemen açıldı. Ben aslında burayı taramadım. Böyle şuraları sıkmadık ya. Ama tarayınca bakın hemen açılıyor yani. Canım da hiç acımadı.
Şimdi saçımın arkasını sıkıyorum. Arkasını tarıyorum. Arkasını göremiyorsunuz. Bakın ama çok kötü. Arkadan da şöyle tutam alıyorsunuz. Ya bu tarafa ya da şu tarafa döndürün. İstediğiniz alın şu tarafa. Şöyle şuradan tutun. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar bir de siz şöyle demeyin. Sen neredesin demeyin. Çünkü benim iki evim olduğunu sanmayın. Çünkü ben daha yeni bir üye oluyorum da. Şöyle diyelim. O az önce Lena'nın doğum günü için hazırlandığı videoyu biliyorsunuz. Hem de çok. İşte onu Antalya'da anneannemin yazlığında çektim. Ee, şimdi bugün bizim evde İstanbul'da çekiyorum. O yüzden saçlarımızı bir güzel tarıyoruz. Taradık ya. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu alıyorum. Şöyle tam açıldı mı? Dolanık bir şey varsa diye yapıyoruz. Bununla da tarayarak kurutacağım ki annem de hep böyle tarayarak kurutuyor ki böyle saçlar dalgalı olur diye. Resmen şey yapmışım gibi. Bakalım arkaları da açılmış. Şimdi sizlerle birlikte saçlarımızı kurutacağız. İlk önce şuralara. Şöyle. Evet, şuraları. Arkalarını da. Aslında bu saç kurutmaları olan bir şey işte büyük kızlar yapabilir. Ben şu an sekiz yaşındayım gördüğünüz gibi. Ee, saç, annem zaten video çektiğim için saçlarımı böyle yapmama izin veriyor. Makyaj yapamıyorum ama yapabiliyorum. Şöyle aşağıdan şöyle kurutursak daha çabuk kuruttuk. Bir de şuralarını alalım. Uçları alacağım diye şey kapadım. Orta yapalım da çok hızlı olunca saçlarımız uçuyor. Şimdi hızlı.
Evet, şimdi sizlerle birlikte şöyle tarıyorum. Bakın kurutunca dağılıyor ya, bakın hemen çüp diye çözülüyor. Ay çok güzel oldu ya. Aynadan kendime bakınca. Ay kolumu çizdim. Hemen böyle kurutunca dağılıyor ya. Sanki böyle sıyırmış gibi açılıyor çocuk arkadaşlar. Öğretmen gibi çocuklar diyecektim. Evet. Evet. Şimdi kimde böyle bir şey varsa takabilir. Şimdi bunu takmamız lazım. Bunu niye taktım? Şöyle saçlarımızı süs olarak taktım. Evet. Şimdi bunu da şöyle takacaksınız. İlk önce saçlarımızı şöyle yapıyoruz. Alıyoruz şunu. Şöyle. Şöyle düzlüyoruz. Şöyle birkaç tutam alıyoruz. İşte şöyle. Bir saniye kardeşim, video çekiyorum.
Burada çekiyorum, anladın mı?
Kilitli. El salla arkadaşlara.
Atamazsın. Atamazsın sonra, atamazsın.
Tamam. Şimdi şöyle kısımları alıyorum.
Ya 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 ya.
Aç. Bakın. Siz de bu kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.